Ayda bir seans yapılıyor bu seans. Tabi işlemden sonra hafif bir su toplaması olacağı için kabuklar soyulmayacak bu dövmenin. Hücre yenileyici özel bakım kremini devamlı kullanacağız. Ortalama 4 ile 5 seans arasında bu dövmeden kalıcı olarak kurtulacağız. Boya molekülleri çünkü derin tabakada bir dolgulu bir model bu. Gördüğünüz gibi açılmıyor.
Acı var mı İko?
Acı her zaman gibi olur.
Yok kardeşim.
Çünkü sonuçta derin tabakadan çıkan bir boya molekülü. Ama bu çok uzun süren seanslar değil. En fazla seans süren modelde bu şekilde bir modelde 5 dakikadır.
Yani ufak bir acı oluyor ama çok da değil yani, öyle dayanılmayacak gibi değil yani.
İşlem sürerken şey diyeceksin. Acımıyor diyeceksin ki <laughs> müşteriler gelsin, korkanlar gelsin.
Yok, zaten şöyle bir şey var. Aşırı derecede acı eşiği düşük olan insanların uyuşturma işlemi yapıyoruz. Dayanılmayacak kadar olanları. Zaten merkezimizde iki tane plastik cerrahımız, bir tane hemşiremiz, iki tane estetisyenimiz çalışıyor.
Bilip vermedin değil mi sen Ekrem?
Hayır lan.
Şu şekilde. <clears throat> İlk seans.